Bu kariyeri geç, sana helal olsun demiş. Geldi kanka. Evet, on beşlik on Şampiyonlar Ligi yapmış. Geçmeye çalışıyoruz. Güzel overall'da başladık. Sheffield United'dan başladık abi. Bizi hemen güzel bir takım bulursa çok iyi olur. Nice'a gittik on sekiz yaşında. doksan istatistik yaptık abi. Çok iyi istatistik. Şu an bir takım bizi bulursa belki geçeriz diyecektim ama bence şu an şansımız kalmadı. Yani ya da yirmi dörtte bizi Barça Real falan alması lazım. Derken Adana Demirspor geldi. Olsun abi, olsun abi. Yani hiçbir takım mı gelmeyecek cidden bizi almaya? Kanka hiç kimse mi gelmeyecek ya? otuz yaşına geldik. Nice'da patladık. Full istatistik yapıyoruz. Inter Miami'ye gideriz abi otuzda. Hiçbir istatistik bile yapmadık. Çünkü yatıp uyuyoruz orada. Tatil yapıyoruz abi. Hiç lig kupamız yok. Hiç Şampiyonlar Ligimiz yok. Böyle bir futbolcu olmayı inanın biz seçmedik. Nice geldi yirmi sekiz milyona, tekrar gittik abi. Şeyiz biz çünkü. Nice efsanesi. İşte sadıklık falan filan. Euro kupamız. Yo lan, bir tane kupa kaldıramadım bu adam cidden bu kariyerde ya. doksan bir overall'da hiçbir kupa kaldıramadı.